Kanso ses işlemcisi çantamızın içerisinde Kanso ses işlemcisi ve yedek parçalarımızın bulunduğu kutumuz, nem alma kutumuz ve günlük taşıma çantamız bulunmaktadır. Kanso ses işlemcimizi tanıyalım. Önce Kanso ses işlemcimizin pil kapağını parmaklarımızla yan taraflardan tutarak çekip çıkartalım. Daha sonra üst kapağı açmak için tırnağımızla üst kapağı yukarı doğru kaldıralım. Cilt kalınlığınıza uygun olarak belirlenmiş mıknatısınızı çentikler oturacak şekilde ses işlemcimize yerleştirelim. Mıknatısı kilitlemek için parmağımızla bastırarak saat yönünde çevirelim. Pillerimizi takmadan önce pil koruyucularımızı çıkartarak pillerimizin hava almasını sağlayalım. Daha sonra pil tutucu yardımıyla pillerimizi delikler üste bakacak şekilde ses işlemcimize yerleştirelim. Üst kapağımızı tuşu kılavuz alarak yerleştirelim. Pil kapağımızı da yine yanlardan tutarak ses işlemcimize yerleştirelim. Kanso cihazımız kullanıma hazır. Güvenlik kordonumuzu nasıl takacağımızı öğrenelim. İşlemcinizi kaybetme riskini azaltmak için saçınıza klips ile bağlanan bir güvenlik kordonu takabilirsiniz. Güvenlik kordonunun misinasını baş parmağınız ve işaret parmağınız arasında sıkıştırın. Misinayı saç klipsinin altın renkli bağlantı deliğinden geçirin. Kordonun diğer ucunu halkanın içerisinden geçirin ve kordonu sıkıca çekin. Diğer halkayı ses işlemcimizdeki bağlantı deliğinin içerisinden önden arkaya doğru olacak şekilde geçirin. Klipsi halkanın içerisinden geçirin ve kordonu sıkıca çekin. Ses işlemcimiz kullanıma hazır.
Kanso ses işlemcimizi açma ve kapatma. Ses işlemcimiz pillerimizi yerleştirdiğimizde otomatik olarak çalışmaya başlayacaktır. Önce yeşil, sonra turuncu ışık yanar. Artık işlemcimiz kullanıma hazırdır. Ses işlemcimizi kapatmak için açma kapama düğmesine turuncu ışık sönene kadar basılı tutmamız gerekir. Ses işlemcimiz kapandı. Ses işlemcimizi tekrar açmak için açma kapama düğmesine bir kere basmamız yeterli olacaktır. Odyoloğunuz otomatik kapanmayı aktif hale getirdiyse, Kanso ses işlemciniz implantınızdan çıkarıldıktan 2 dakika sonra otomatik olarak kapanacaktır. Odyoloğunuz ses işlemcinizin içerisine birden fazla program yüklediyse programlar arası geçiş yapabilirsiniz. Ses işlemcinizi açtığınızda bir yeşil ışık yandıysa birinci programı kullanıyorsunuz demektir. İkinci programa geçmek için ses işlemcinizin açma kapama düğmesine tekrar basmanız yeterlidir. Gördüğünüz gibi iki tane yeşil ışık arka arkaya yandı. Şu an ikinci programı kullanmak için Kanso ses işlemcimiz hazır. Odyoloğunuz akıllı ortam tarama modunu etkinleştirdiyse, girdiğiniz ortamlara göre Kanso ses işlemciniz sizin için en uygun programı otomatik olarak seçecektir. Mikrofon filtrelerini değiştirme. Kanso ses işlemcimizin mikrofon filtrelerini 3 ayda bir veya filtreler kirli görünürse ya da ses kalitesi bozulursa değiştirmemiz gerekir. Pil kapağını çıkarın. Daha sonra tırnağımızla üst kapağı çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi burada iki tane mikrofon filtresi bulunmaktadır. Çıkarma aparatının ucunu mikrofon koruyucusunun ortasına kuvvetlice itin. Saat yönünde 90 derece çevirin. Gördüğünüz gibi filtremiz çıktı.
Aynı işlemi diğer filtremiz için de yapacağız. Yine çıkardıktan sonra çıkarma aparatının ucunu mikrofon koruyucusunun ortasına kuvvetlice bastırıyor ve saat yönünde çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi diğer filtremizi de çıkardık. Mikrofon filtre aplikatörünü kılıfından çekerek çıkarın. Mikrofon koruyucuları aşağıya bakacak şekilde, koruyucular mikrofonun üzerinde olacak şekilde aplikatörü işlemcinin üzerine koyun. Açma kapama tuşunu referans alabilirsiniz. Yerleştirdikten sonra her iki tarafı sıkıca bastırın ve aplikatörü kaldırın. Mikrofon filtrelerimizi yerleştirdik. Kanso ses işlemcinizin arkasına yapışkan koruyucu pedi takabilirsiniz. Pedin yapışkan tarafı üzerindeki tek parça olan koruma filmini çıkartın. Daha sonra pedi Kanso ses işlemcinizin arkasındaki yuvarlak kısma yerleştirin ve sıkıca bastırın. Kanso ses işlemcinizin üzerine yerleştirdiğimiz pedin üstte kalan kısmında iki tane koruyucu film daha bulunmaktadır. Bu koruyucu filmleri de yavaşça çıkartın. Kanso ses işlemciniz koruyucu pediyle birlikte kullanıma hazır. Nem alma kutusu kullanımı. Nem alma kutusu belirli bir ısıya ulaşarak cihazlarımızda oluşan nemin dışarı çıkmasını sağlar. Kutu içerisinde dışarı çıkan nem, nem tableti sayesinde saklanır. Her nem tabletinin nem alma kapasitesi 2 aydır. Bu nedenle nem alma tabletlerimizi 2 ayda bir mutlaka değiştirmemiz gerekmektedir. Kutuyu açtığımızda kutunun içerisinde resimli kullanım kılavuzu mevcuttur. Kullanım kılavuzunuzu burada bulabilirsiniz. Farklı ülkelere seyahatlerinizde kullanacağınız farklı adaptör seçenekleri kutunuzun içerisinde bulunmaktadır.
Ülkemize uygun fişi adaptöre yerleştirin. Nem alma kutusunun arka tarafında bulunan adaptör girişine set içerisinden çıkan adaptörü takın. Nem alma kutusunun kapağını açın. İçerisinde bir adet kapalı nem tableti bulunmaktadır. Tableti yerleştirmeden önce tablet üzerinde bulunan jelatini çıkartın. Tabletin son kullanım tarihini unutmamak için 2 ay sonrasının tarihini boş alana yazın. Nem alma kutusunun tablet bölümüne tableti yerleştirin. Pillerini çıkardığınız Kanso ses işlemcinizi nem alma kutusuna pil kapağı ayrı olacak şekilde yerleştirin. Kullanat piller nem alma kutusuna kesinlikle konulmamalıdır. Adaptörü fişe takarak önde bulunan düğmeye basın. 8 saat sonra nem alma kutusu otomatik olarak kapanacaktır. Günlük taşıma çantamızı tanıyalım. Kısa süreli seyahatlerinizde ses işlemcilerinizin korunması için çantanızdan günlük taşıma çantası çıkmaktadır. Ses işlemcinizi çanta içerisinde bulunan saklama bölümlerine yerleştirebilirsiniz. Ses işlemcinizi günlük taşıma çantası dışında uygun olmayan koşullarda taşımayın.